Arkadaşlar İzmir İl Kadın Kolları gümbür gümbür. Hayır, bağırmayın sakın.
Yok canım, öyle değil. Bittikten sonra namaz.
Arkadaşlar evet bakın. Evetçilerimize bakın. İzmir böyle gümbür gümbür geldi. Sloganlarımızı atan arkadaş, sloganlarımızı atan arkadaşımız Sevda. Evetlerimizi slogan atan Sevdacımız bu da. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın. Bunlar evetçilerimiz. Sabahtan beri öldük. Ama çok mutluyuz. Güzel tepkiler var İzmir'den. Bakın şimdi. Bakın arkadaşlar. Evet. Saha ekibimiz gümbür gümbür çıktık sokaklara. Herkes çok yorulmuş ve bitkin halde. Şebnemcim çok yorulmuş gibi gözüküyor.
Yorulmayız biz.
Yorulmayız değil mi? Ak kadınlar yorulmaz. Daha da geliyor arkadaşlar işte. Daha da geliyorlar. Pardon. İşte kuyruğun sonu burası. Rabia. Evet arkadaşlar, kuyruğun sonu burası. Şimdi gidelim hep beraber.
Tartışmaya değer mi?
Leyla. Arkadaşlar bakın, İzmir İl Kadın Kolları Başkanımız, o da sahada. Bizimle beraber sahaları hiç bırakmıyor. İşte başkan. Evet bakın bu da arka taraf. Kuyruğun sonu gelmiyor görüyorsunuz.
Harika bir görüntü değil mi arkadaşlar? İşte İzmir. Başkan, Cumhurbaşkanlığı sistemine evet diyor. Su kuyruğun sonunda Fatma arkadaşımız yorgun ve bitkin halde. Bakın arkadaşlar. Evet, şeyden, apartmanlardan bazıları haya, hayır diye bağırıyorlar ama genel olarak halk çok, en çok evet'i destekliyor. Bakın kuyruğun sonu gelmiyor. İşte gümbür gümbür İzmir. İzmir! Evet! İzmir evet mi? Evet! Bornova evet mi? Evet! Helal olsun size.
Aynen öyle vallahi, ne güzel. O sesten bana da gel.
Bağıramıyorum. Bağır.
Bağıramıyorum ki, sesim kısık.
Vallahi benim de sesim kısık ama nereden çıkıyor o ses bilmiyorum.
Camiye çıkmayız, sağdan gidin. Sağdan gidin, camiye çıkmayız.
Evet arkadaşlar, ben kapatıyorum. Bize dua edin. İzmir'e dua edin. Dualarınızı bekliyoruz. Allah'a emanet olun.